Evet, Patili Can dostlar'dan Mesut kardeşimizin temin etmiş olduğu yemekleri getirdik. Ay canlarımıza veriyoruz. Amanın yavrum, şurada bir tane de yavru var. Kemiriyor yavru. Onun aracı şu anda olmadığı için ben yardımcı oluyorum. Bu canlara da bu yemler yeter inşallah. Evet, durum vaziyet budur şu anda. Geç hadi geç. Hadi bak. Geç, geç, geç. Patili Can dostlardan burada da yavrular var. Bunlara da bir biraz bıraktık. Buradaki canlara da Mesut Bey'i takdir ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Bu şekilde de hayvanlara yardımcı olduğu için Allah razı olsun diyoruz. Dostlarım, Patili Can dostlarım, temin etmiş olduğu Mesut Bey'in yemekleri de tavukları da buralara dağıttık. Görüldüğü gibi caminin olduğu bölgedeyiz. Can dostlar buradalar. Dur bak. Dur kaç. Kardeşim öbür tarafa. Evet, Patili Can dostlar Mesut Bey'in temin etmiş olduğu yiyecekleri buralara getirdik. Buradaki canlara da görüldüğü gibi gayet güzel. Bir kısmı aşağıda yiyor. Görüldüğü gibi yol boyunca canlarımıza dağıtıyoruz. Mesut Bey'e teşekkür ediyoruz. Oğlu arabası olmadığı için burada şu anda ben yardımcı oluyorum. Durum vaziyet budur. Hayır. Hayır. Bunlara da görüldüğü gibi verdik. Yavrular da maşallah yiyorlar. Pati Canları Derneği'nden Mesut Bey'e teşekkür ediyoruz. Bugün canlar karınlarını güzelce doyurdu. Görüldüğü gibi gayet güzel. Bol bol hepsine yetiyor. Evet, dönüş yolunda bakıyorum. İyice doymuşlar. Artık kemikler de orada duruyor. Ne yapıyorsun bakayım? He? Karınları iyice doymuş. Ne yapıyorsun bakayım? Ne yapıyorsun? He? Vay kerata vay. Kemikler orada yerlerde duruyor. Hepsi kenarlara çekilmişler. Evet, bu da böyle sevdirecek kendini, sevdirecek. Gel.